Başladı.
Şimdi normalde malzememiz, kaç tane ana malzememiz var? İki tane L M otuz dokuz on dördümüz var. Bir tanesi termometre bölgesini temsil ediyor. Bir tanesi vana bölgesini temsil ediyor. Şu görmüş olduğunuzda L M üç yüz yirmi dört. L M üç yüz yirmi dördün içinde dört tane opamp var. Bir, üç tanesi enstrümantasyon amplifikatörü olarak kullanılıyor. Bir tanesi ise dört ile yirmi miliamper çıkartmak için kullanılacak. Görmüş olduğunuz L M otuz dokuz on dördün dört nolu ayağını okuduğumuz zaman, Leda göster oradan buraya doğru, ekrana doğru göster. Burada diyor ki bize yirmi dört, e, iki yüz kırk milivolt gösteriyor. Yani yirmi dört derece taban değerim var diyor. Tabanım yirmi dört derece. altı numaralı ayakta ise high ayağımız olmak üzere. Bu da diyor ki otuz dört derece aralık diyor. Şu anda peki ortam kaç diye soruyorum ben buna. Ortam yirmi yedi diyor. Ortam yirmi yedi derece. Bu nedenle yirmi dört ile otuz dört arasının tam ortasına denk gelen yerde hemen yaklaşık yirmi yedi derece gösteriyor. Mesela elimle ısıttığım zaman, benim ısım biraz yüksek. Ee, bakıyorsunuz ledlerin, e, giderek yükseldiği gözleniyor. Bu bir termometre. Bilgiyi nereden alıyor? Elimdeki L M otuz, e, L M otuz beşin orta ayağından, orta ayak kaçı gösteriyor? yirmi dokuz derece. Bakın ısıtıyorum parmağımla. otuz dereceye doğru çıkabilir. otuz oldu. E, göstergede zaten yükseliyor. Tekrar ediyorum. Bunun iki nolu ayağı şasedir. üç nolu ayağı artıyı kullanır. dört nolu ayak low ayağıdır. Yani senin ölçebileceğin tabanı söyler. altı numaralı ayak high ayağıdır. Tavanı söyler. Milivolt cinsinden. Yani üç yüz kırk milivoltla iki yüz kırk milivolt arasında. Niye böyle bir değeri kullanıyoruz? Çünkü L M otuz beş her santigrat derecede bana on milivolt veriyor. Böylece otuz dört derecenin karşılığı da üç yüz kırk milivolt yapar. yedi numara ayak referans ayağımızdır. bir nokta, bakın yirmi beşi görüyoruz. Buraya göstermekte fayda var. bir nokta yirmi altı falan diyoruz ama yirmi beş volt görünüyor. bir nokta yirmi beş volt görülüyor. sekiz numaralı ayak burada termometre kısmında şase. dokuz numaralı ayak ise resmen ana devre gerilimi on voltu görüyor. Çünkü bunu gördüğü için bar şeklinde hareket ediyor. Ben dokuz numaralı ayağı koparırsam tek tek yanarak gider. Bu da bunun özelliği. Şimdi burada termometre olarak kullanırken dört numaralı ayağa verilen yirmi dört milivolt ile altı numaralı ayağa verilen otuz dört milivoltu sağlayan organ yedi numaralı ayaktan gelen bir nokta yirmi beş volt bilgisinin üçlü gerilim bölücüyle bölünüp, örnek şurada ne var bir bakalım. Mesela bakın burayı ölçüyorum, yirmi dört milivolt var. Pardon, iki yüz kırk milivolt, yani yirmi dört derece. Şurada da pardon bir üst değerde şuralarda olması lazım. Bir bakayım. Orada da bir otuz dört görmem lazım. Şu anda otuz iki.
Ve otuz, otuz dördü yani burada görüyorum. Evet, burada otuz dört milivoltu gözleyebiliyorum. Şu anda biraz zor temas ettim. otuz dokuz, otuz dört milivoltu gözleyebiliyorum. Bu ne demek? yedi numara ayaktan gerilim bölücüyle siz bu dört ve altının gerilimini sağlayabilirsiniz. Bu termometre bölgesi. bir, beş numaralı sinyal girişini kim yolluyor? L M otuz beş yolluyor. Size onu o yolluyor. Bilgi bu. Kim low'u düşünüyor? dört numara. Kim high'ı düşünüyor? Yüksek seviyeyi altı numara. Bunlara kim gerilim sağlıyor? yedi numara. Bar hareketini kim sağlıyor? Böyle tek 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 yan yana yan yana dokuz numara. Bir ve diğer kalan hepsi L E D'e hareket veriyor. L E D'e bağlantılı. Gelelim şimdi bizim referans potumuza. Referans potumuzun orta ayağına baktığım zaman şu anda ben yirmi dokuz dereceye evimi ayarlamışım. Evimin yirmi dokuz derece olmasını istiyorum. Başka bir şey istiyor muyum? Bir bakayım şöyle çevireyim. Evimin yirmi beş derece olmasını istiyorum. Peki evim şu anda ne kaç derece? yirmi sekiz derece. Şimdi vananın yanması gerekir mi? Gerekmez. Peki vana dediğimiz L M otuz dokuz on dört ile yapılan diğer tarafın dört numaralı ayağında ne görmem gerekiyor? Sınıfta anlatılmıştır. bir milivolt, bir volt. sıfır nokta doksan yedi ama onu bir sayabilirsiniz. altı numarada ne görmem gerekiyor? beş volt. Neden bir ile beş? Çünkü iki yüz elli milivolt, pardon onluk dirence bunları uygularsanız dört ve yirmi miliamperi temsil eder. dört ile yirmi miliamper daha sonra vana çıkış olarak kullanılacaktır. Şimdi tekrar edelim. Buraya da gelelim. bir numara ledlere gidiyor. iki numara şase. üç numara artıyı görüyor. dört numara low ayağı. beş numara sinyal girişi. Biraz sonra nereden geleceğini söyleyeceğiz. altı numara high ayağı. yedi numara referans çıkışım ama sekiz numara bu tarafta şase olmasına rağmen burada şaseden kendini kurtarıp yedi ile sekiz arasına bir direnç verilerek ondan sonra şaseye doğru uzandırılarak bu değerin beş volt olması sağlanıyor. Kimin? yedi numaralı ayağı. yedi numaralı ayak beş volt olunca onu da altıya bağlıyorsunuz. Ben yedide ne görüyorum? beş volt. altıda ne görüyorum? beş volt. Bunlar birbirlerine bağlı. Arkayı çevirsem göreceksiniz. Birbirlerine bağlı. beş volta kim yükseltti bunu? sekiz numara. Ne yaparak? Şaseden kendini kurtarıp yeni bir şase oluşturarak kendine. Onu özellikle tartışmıştık. dokuz numarayı zaten herkes biliyor. Gelelim L M üç yüz yirmi dörde. L M üç yüz yirmi dört iki bilgi alır. Bir tanesi ölçme. Kimden? Doğadan. Kaç derece? yirmi dokuz derece. Sonra ben ona ne diyorum? Eve geliyorum. yirmi beş istiyorum diyorum. E ben yirmi beş istiyorum. Ortam yirmi dokuzsa vana yanmaz.
Vana yanmaz. Bu vananın yanabilmesi için ortamı şu soğuk, elimdeki soğuk suyla ölçü, ölçme elemanı olan sensörün tepesine bastırıp onun soğumasını sağlıyor. Soğuma bilgisini zaten buradan görürsünüz. Ledler tek tek sönüyorlar. Sönüyorlar. Şu anda ben ne istiyordum? yirmi beş derece. Ortam kaç derece? yirmi beş derece. Biraz sonra vanam çalışmaya başlayacak. Bu söndüğü anda vanam da harekete geçmeye başladı. Bakın vana harekete geçti. Dedi ki bu ısı istenilenin alt seviyesine geldi ve çalışmaya başladı. Yalnız bir şey var. Hocam termometrenin bütün ledleri söndü. Neden söndü? Çünkü dört numara diyor ki ben yirmi dört dereceye kadar gösteririm ama hocam diyor sen bana şu anda yirmi üç veriyorsun. Yani ben onun için söndüm. Vana şu anda yukarıya doğru hareket ediyor. Soğudukça daha da gidecek. Hatta ben biraz daha sıcak istersen vanayı tamamen açma durumuna sokabiliriz. Kaç derecelik istiyorum ben evi? otuz bir derece istemişim. otuz bir derece istediğim için vana tam yol ileri diyor. Şu anda bunun yüzünden, yani şu soğuk su yüzünden bu ortam duruyor değil mi? Pencere açtım. O manaya bak. Şimdi bunu kaldıralım. Doğal ortama ısıtmaya bırakalım. Yani şu anda bu vana eğer bir yeri ısıtsaydı elimle şurayı vanayı ısıtıyorum. Bakın sensörü. Bakın. Vana söner, sıcaklık artar. Bıraktım. Ortamında bırakmışsanız belli bir standartta duruyor. Nasıl duruyor bakalım. Kaç dereceymiş ortam? yirmi altı.
Yirmi altı.
Ortam yirmi altı. İstediğimiz kaçmış? yirmi dokuz.
Yirmi dokuz.
yirmi dokuza gelmek için vana ne yapıyor? Hamlede. Bakın yirmi dokuza doğru getirirsem eğer vana ne zaman söner? Yani vananın son düğmesi, yani son led ne zaman yanacak? yirmi dokuzda. Ve geldi. Şu anda yirmi dokuzdur. Bakalım yirmi dokuz mu? yirmi yedi,
Yirmi yedi. Yirmi sekiz oldu hocam. Yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Ee, biz ne istemişiz?
Yirmi dokuz.
yirmi dokuz. İşte o da beş, hani sıfır nokta doksan yedi bir değil de beş değil de beş küsur olması nedeniyle kaynaklanan bir kayması var. Hassasiyet de buradan ayarlanabilir. Buradaki sıkıntı nedir? Sizin kafanızı yoracak iş nedir? Sizin kafanızı yoracak iş yedi numaradan bir nokta yirmi beş volt alınırken yedi numarayı nasıl beşe çıkaracağım hocanın hesabını gerilim bölücüyle yapıyoruz. Gerilim bölücü de değil. sekiz numarayla yedi numara arasına bir K takıyorsunuz veya benzer bir şey. Diyorsunuz ki bir K'nın üzerinde bir nokta yirmi beş volt varsa Alta doğru dört K daha takıyorsunuz. dört K üzerinde beş volt vardır. bir K'yı siz kullanmışsınız. Aşağıya üç K takıyorsunuz. dört K'da o zaman beş volt vardır diyerek şaseyi oluşturup yedi numarada beş volt olmasını sağlıyorsunuz. İşte size tam bir otomasyon. İşte size kombinin ayarı. Burada eksik olan nedir? Eksik olan sanıyorum şuradaki dirençlerden birini koparıp ileride vanaya bağlamak üzere dört ile yirmi miliamper çıkartacağız. Beslemeler simetriktir. Beslemeyi okuldan sağlayacaksınız bizden. Ee, on volt artı eksi verebiliyorsunuz. Mesela bunun değişmesi bakın. on volt yerine dokuz volt verebilirsiniz. Doğru mu? Verdiğiniz anda şu değişir.
İstediğim dereceler.
Bak yirmi bir dedi.
Yirmi bir.
Bu kötü bir şeydir. Yani sizin beslemeniz değişince bunun yirmi birini değiştirmeniz lazım. O zaman sizden bunu direkt talep etmiyorum ama regülatör kullanmanız çok güzel olur. Regülatör hani yetmiş sekiz sıfır beşler gibi, yetmiş dokuz on üçler gibi bir regülatör. Yani devrede sabiteyi sağlamak için. Gerilim değişirse referans potunuz da değişiyor. Buna dikkat edin yani. Ama hiçbir zaman şu değişmiyor. Sizin bakın buradan dokuz volt verdim. Hala benim şurası sıfır nokta doksan iki, hala burası beş nokta sıfır iki. Değişmez. Çünkü yedi numaralı ayak buna direniyor. Diyor ki ben bunu refere ediyorum. Referansını veriyorum diyor. Tamamdır. Yeter.